Haberde rakiplerine fark atan Fark Haber TV'ye hoş geldiniz. Bugün 17 Aralık Pazar ve haber bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aralık ayının sonuna doğru birinci derecede büyük şehirlerimizin adaylarını açıklamaya başlayacağız, dedi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da Cuma namazı sonrası gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı.
Bildiğiniz gibi bu hafta içerisinde Ankara, Adana, İzmir büyük şehirlerin gerek milletvekilleri, gerek teşkilat, gerekse belediye başkanlarıyla Ankara'da toplantımızı yaptık. Onların kanaatlerini, temayüllerini aldık. Nasip olursa pazar günü İstanbul'un üç bölgenin de bütün kanaatlerini, temayüllerini alacağız. Bu kanaatler, bu temayüllerden sonra bunların üzerinde çalışıp inşallah Aralık ayının sonuna doğru da biz birinci derecede büyük şehirlerimizin adaylarını açıklamaya başlayacağız.
Edirne'de başıboş at girdiği caddede park halindeki 5 araca çarparak hasar verdi. Çevredeki vatandaşlar atı ağaca bağlarken, at arabası da polis gözetiminde Yediemin otoparkına çekildi.
Burada dizginleri koparmış bu arabayı, kolları nereye vurursa oraya gitti hayvan.
Hayvana yazık ama çok zor.
At arabası.
At arabası burada mı?
Haber bülteninin sonuna geldik. Yine aynı saatte Fark Haber TV'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.